Alo?
Suzan Hanım, nasılsınız? Ben İsmail Köylügil.
Oo, Adanalı! Sen misin? Ne zaman geldin?
Daha gelmedim. Seninki nasıl?
Benimkini sorma ayol. Bir serseri takıldı peşine, habire parasını yiyor kızımın.
Bu akşam uçağıyla geliyorum. Göndersene yavruyu bana.
Aynı otele mi? Ama bak, bu sefer hediyemi unutma. Leman'a ver, o getirir bana.
Tamam, söz. Oda numaram 316. Sakın unutma.
Aa, unutur muyum ayol?
Bugün sana güzel bir öğle yemeği ziyafeti çekeyim.
Benim paramla mı?
Hadi ulan, nazlanma!
Nazlanmak değil. Bugün işim var.
Ne o? Gündüzleri de mi iş tutuyorsun yoksa?
Terbiyesizleşme!
Yok ya. Neyse, boş ver. Bugün canım karşılıklı rakı içmek istiyor seninle.
Baba, bu seninki değil mi?
Hı? Gevezelik etme lan, nereden benimki oluyor?
Buyurun efendim, ne emredersiniz?
Rakıyı ve soğuk mezeleri önce getir.
Baş üstüne.
İnkar etme baba, senin garson yerinden çıkarken gördüm.
Allah Allah!
Böyle yerlerde yemek mi yenirmiş?
Ne o? Sosyeten mi bozuldu?
Sen sarhoşsun, hayal görüyorsun.
Zaten sen benim hiçbir dediğime inanmadın ki.
Beni tuvalete götürsene.
Huyumu bilmez gibi konuşma, kalk kendin git.
Çok kaba bir adamsın.
Evet lan.
Dur bakalım. Ne o, bizim pederi tanımadın mı?
Bırak kolumu serseri! Bırak, bırak diyorum!
Dur bakalım.
Ne oluyor lan?
Ne var ya?
Burası karışıyor, hemen kalkalım.
Ne oluyor ya?
Sus karışma, hadi gidelim.
Mustafa Bey, yatırım olsun diye alıyorsan kışlıktan vazgeç. Yazlığa yatırım yap. Şimdi yazlık fiyatları durgun. Nasıl istersen. Tamam, bekliyorum. Ha Ferdi mi? İyidir, iyi. Aslanlar gibi çalışıyor. Ha, söylerim selamını, söylerim. Hadi güle güle, güle güle.
Ben...
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Patronla görüşmek istiyorum. Adım Aysel.
Ha, siz daire için aramıştınız galiba. Hurşit abi, bayan seni görmek istiyor, daire için.
Buyurun, oturun.
Şöyle güzel bir semtte daire istiyorum.
Aa, iyi, iyi yere geldiniz. Göztepe güzel yerdir. Zaten bir tek dairem var, onu da size vereceğim.
Yarın mı? Yarın imar müdürlüğünde olacağım. Orada görüşürüz. Güle güle. Tamam.
Ferdiciğim, bayana Göztepe'deki o tek daireyi gösteriver. Sonra ben parasını konuşurum.
Yeni semtlerde genişçe bir daire arardım.
Garajı olan bir apartmanı düşünürdüm hep.
Göreceğiniz daire öyle hayalinizdeki gibi olmayabilir. Çünkü küçüktür biraz.
<laughs> Olsun, aksi takdirde parayı kaybedeceğim.
Yoksa siz kumarda mı oynuyorsunuz hanımefendi?
Yok canım, ben de kumara para verecek göz var mı?
Kumar kötü şeydir efendim, çok kötü.
Dikkat, kan aranıyor. İstinye Hastanesi'nde yatmakta olan kanamalı bir hasta için 0 RH negatif kana ihtiyaç vardır.
Hanımefendi, bir iyilik yapar mısınız?
Aman beyefendi, ne diyorsunuz siz?
Yok canım, yanlış anlamayın. Aranan kan benim grubum da.
Bin defa söyledim. Şu alçak dışarıdayken dikkatli ol dedim.
Aranan kan bulundu. Hadi gözünüz aydın hanımefendi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun doktor.
Kızınıza kan veren Ferdi Bey.
Ferdi Bey, çok teşekkür ederiz size.
Ben hastanın yanına dönüyorum.
Rica ederim efendim. İnsanlık görevimiz.
Anne, ben bu adamı tanıyorum.
Nereden?
Okul müdürümüz onlardan daire almıştı. Hani Şebnem'in babası.
Buyurun gidelim hanımefendi. Sizi de geç bıraktım, kusura bakmayın.
Ziyanı yok.
Ferdi şu an yok. Ben yardımcı olayım size.
Ferdi Bey bana bugün bir daire göstermişti.
Ha, beğendiniz mi hanımefendi?
Fena değil. Fiyatta bir şey yapabilir miyiz diye soracaktım.
Siz de biraz fedakarlık yapın. Vallahi çok değil. 2 ay sonra bu paraya daire bulamazsınız. Oo, hoş geldin evlat.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Hurşit Baba. Yönetici verdi bunu.
Kadın evi beğeniyor da aklı sıra beni kandıracak.
Boş ver Hurşit abi, ver gitsin.
Kadın müşterilere nedense dayanamıyorsun bakıyorum.
Bildiğin gibi değil Hurşit Baba. Anam kasabada tek başına yaşıyor. Onları anama benzetirim hep.
Bekarlığın sonu yok evlat. Şöyle iyi birini bul da baş göz edelim seni artık ha?
İyi birini bulmak kolay mı baba?